Örnekler yapmaya ve yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi klasikleşmiş ve eğlenceli olan bir örnek yapacağız. Kullanıcı girişi örneğini arayüzle beraber yapacağız arkadaşlar. Hemen projemizi oluşturalım, öyle başlayalım. File, New Project ve ismi verelim, kullanıcı girişi diyelim ya da tamam kullanıcı girişi diyelim. Kullanıcı girişi. Main metodu class'ı oluşturmayacaksın ve finish'e basıyorum. Projemi oluşturuyor. Ardından projemin üzerine geldim. Source package'e geldim. İçerisinde bir şey yok. Oluşturalım. Sağ tık yaptım. New dedim. JFrame form oluşturacağım. Ne diyelim? Giriş ekranı diyelim arkadaşlar. Herhangi bir paketin içerisinde dahil değil ve finish'e basarak form ekranımı oluşturuyorum. Buradan nesneleri alıp hızlı hızlı yerleştirelim. Bir tane label koyalım. Ardından ikinci label'ımızı koyalım. Ardından iki tane text field'e ihtiyacımız var, değil mi? Kullanıcı adıyı, adını ve şifresini almak için. Ama daha güzel bir şey var. Şifre, hani alırken şifreler böyle yuvarlak, böyle siyah yuvarlaklar şeklinde gözüküyor ya. Onu kullanabiliyoruz. Onu yapabiliyoruz. Ama text field'da yapamayız. Text field'da direkt yazdığımız şeyler gözüküyor. Gözükmemesini sağlamak için ne yapmamız gerekiyor? Bakın şöyle aşağı indiğim zaman passwordfield field var. Buna bunu kullandığımız zaman bakın içerisindeki yazılan yazılar şifre e, gizli bir şekilde yazılıyor arkadaşlar. Şöyle uzatalım. Biraz dizaynlarını ben ayarlayayım isterseniz hızlı hızlı. Bir tane de buton yerleştirelim. Giriş yapması için, değil mi? Şöyle buranın da dizaynını düzeltelim. Ve giriş yapıldı, giriş yapılmadı yazdırması için bize şimdilik bir tane de label koyalım arkadaşlar. Label'ımızı da şöyle uzatalım. Hatta bu label'ın fontunu da büyütmek için şuraya fonta geldim. üç noktaya bastım. on sekiz yapalım fontumuzu. Ve içerisini şu anlık boş bırakalım. Hatta bir şey yazalım mı? Nokta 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 koyalım. Label'ımızın değişkenini değiştirelim. L B L değişken ismini değiştirelim daha doğrusu. L B L e, uyarı diyelim arkadaşlar. L B L uyarı. Butonumuzun üzerindeki yazıyı değiştirelim. Giriş yap diyelim ve değişkenini değiştirelim. Change variable name dedim. B T N giriş diyelim arkadaşlar. Buradaki passwordfield alanını boşaltalım ve değişkenini değiştirelim. Diyelim ki T X T şifre yazalım.
Buradaki text field'ımızın da içerisini boşaltalım ve buna da txt kullanıcı adı yazalım. Kullanıcı nici adı yazalım. Label'larımızın da textlerini değiştirelim. Kullanıcı adı iki nokta üst üste ve buraya da edit text şifre diyelim. Bu arada label'larımızın da değişken isimlerini değiştirelim ki karışıklık olmasın arkadaşlar. Bunları yapalım. Label kullanıcı adı. T X T kullanıcı adı var. L B L kullanıcı adı da var. Herhangi bir sıkıntı çıkartmayacak. Çünkü başındaki şeyler farklı. Buraya da L B L şifre diyelim. OK'ye bastım. OK'ye Enter'a tıkladım daha doğrusu. Ve design olarak her şeyim tamam. Bunu şöyle genişletirsem tamamdır. Şimdi görelim, programımızı çalıştıralım bir nasıl olmuş dizaynı. Run file. Şöyle kullanıcı adı Bahadır ya da işte ne diyelim, admin diyelim. Admin, hep bunu kullandık. Admin. E, şifremizde şöyle ne olsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yazıyorum, şifre gibi gözüküyor. Görüyor musunuz? Giriş yapa bastığımız zaman da bize buradan label'dan artık giriş yapımız doğru mu yanlış mı onu bize gösterecek. Hemen buradaki bilgileri butona basıldığı zaman buradaki bilgileri butonumuz alacak ya, hemen bunları ayarlamaya başlayalım. Butona çift tıkladım ve burayı siliyorum. Butona tıklandığı zaman ne olacak arkadaşlar? Butona tıklandığı zaman buradaki değeri ve buradaki değeri alıp kıyaslayacağız. O yüzden ilk önce buradaki değeri almam gerekiyor. Hemen string bir değişken oluşturalım adıma atamak için. String kullanıcı adı diyelim. Kullanıcı adı diyelim. Eşittir. Neye eşittir? T X T kullanıcı adından gelen, işte get text'ten gelen veri. Bu şekilde kullanıcı adı nokta get text'ten, T X T kullanıcı adı get text'ten gelen string değeri kullanıcı adına atamış olduk. Şimdi ikincisini yapalım. String şifre diyorum. Eşittir T X T şifreden gelen get text mi yazacağım? Hayır. Get password yazacağım arkadaşlar. Password.
Ama bir hata çıkartacak bana. Çünkü buradaki bu metot bana bir byte dizisi döndürüyor. Benim bunu string'e dönüştürmem lazım ki buradaki string olan bir e, değişkene atayabileyim. O yüzden ne yapıyorum? Bunu kopyaladım. Geleceğim buraya. New string diyorum ve parantezler içerisinde bu metodumu kullanıyorum. Noktalı virgülümü koyduğum zaman başarılı bir şekilde buradan okumuş olduğum bu iki kutucuktan, text field'dan okumuş olduğum ve işte text password field'dan okumuş olduğum iki tane veriyi başarılı bir şekilde değişkenlerime atmış oldum. Birinci aşama tamam. Verileri aldı. Şimdi ne yapacak? Bunları kıyaslayacak. Doğru mu? Yanlış mı? Yani kullanıcı adı uyuyor mu? Uymuyor mu? Şifre uyuyor mu? Uymuyor mu? Bunları bakacak. İlerleyen zamanlarda veri tabanına geçtiğimiz zaman daha efektif çözümler üreteceğiz ama şu anlık örnek olması için yaptığımız için e, kullanıcının kullanıcı adının admin ve şifrenin bir iki üç dört beş altı olmasını istediğimizi varsayalım arkadaşlar. Bu değerlere eşitse giriş yapıldı yazdırsın ama bu değerlere eşit değilse giriş başarısız yazdırsın. Bunun için ne kullanmam gerekiyor? If'i kullanmam gerekiyor. If diyorum ve parantezlerimi açıyorum koşulumu yazmak için. Ardından kullanıcı adı, yani şunu kopyalayayım. Kullanıcı adı yanlış yazma ihtimalime karşı nokta equals. Çünkü stringlerin karşılaştırılması farklıydı ve equals ile karşılaştırılıyordu. Yani eşit eşittir kullanmıyordum. Neye eşit olmasını istiyorum? Admin. Ve şartım bitti mi? Bitmedi. İki tane ve operatörü koyuyorum ve şifre yazıyorum. Nokta equals equals şöyle biraz boşluk bırakalım, güzel gözüksün. Şifre nokta equals bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben buraya sayılar yazdım ama bu sayılar da bir karakterdir sonuçta, değil mi? String bir değerdir. Onları unutmayalım. Süslü parantezimizi açtım ve if bloğumun içerisine girdim. Eğer durum başarılıysa buranın içerisine girecek, değil mi? Hem kullanıcı adı admin'e eşit olacak hem de şifremiz bir iki üç dört beş altıya eşit olacak. Çünkü ve operatörü var. İkisinin de sağlanması durumunda buraya girebilir. Tamam, buraya girdiği zaman ne yapacak peki? Buraya girdiği zaman da giriş o zaman başarılıdır. Buraya label'ımıza giriş başarılı yazdıracak. L B L, Ctrl Space'e basıyorum. L B L uyarı. Şöyle, pardon, L B L uyarı. Nokta kuracağım. Onun text'ini değiştireceğim. Set text diyorum. Ve ne yapıyorum? Giriş başarılı yazdırıyorum.
Eğer değilse else, ikisinden bir tanesi bile yanlışsa else'e gelecek arkadaşlar. Değilse yine L B L uyarının set text'ini değiştireceğim. Ama mesajı farklı olacak. Giriş başarısız olacak. Başarısız. Bu kadar. Programı çalıştıralım. Hemen görelim. Run file. Admin diyorum. Ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı. Giriş yap diyorum. Giriş başarılı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yaptım. Giriş yapa bastım. Giriş başarısız. Ya da işte başka bir şeyler yazdım. Salladım şu anda. Giriş başarısız. Anca bir, iki, üç, dört, beş, altı yazarsam ve giriş yapa basarsam giriş başarılı diyecektir. Şimdi bunu biraz geliştirelim. Bilgilerimizi biraz daha genişletelim. Kullanıcı adı ve şifre doğruysa giriş başarılı yazdırmasın da şöyle bir şey yapsın. Yeni bir form ekranı açsın. Nasıl olur? Bence çok güzel olur. Burada bizim daha önce örneklerimizde yazmış olduğumuz tıklayınca label'ı değiştiren sayfanın açılmasını istiyorum mesela. Bakın bunlar aynı pakette şu anda. Ha, isterseniz silelim. Ya silelim mesela. Kafamız karışmasın. Sil abicim. Sil. Refactor. Şu anda source packageimin içerisinde sadece bir tane pencere var. İkinciyi oluşturalım. New pencere diyelim. New JFrame form işte neyse. Buna da diyelim ki merhaba diyelim bu sayfaya da. Merhaba ismini verelim. Herhangi bir pakete bağlı değil. Finish'e basıyorum. Bakın merhabayı oluşturdu. İçerisine ne koyalım? Kocaman bir merhaba yazalım. Merhaba yazacağız şimdi. Edit text. Merhaba. Aa. <laughs> Fontunu da kocaman yapalım. Fontu da büyük olsun. Okey. Merhaba. Bu sayfanın açılmasını istiyorum. Eğer giriş başarılıysa. O zaman ne yapacağım? Hani giriş başarılıysa biz gelip buraya label giriş başarılı diyorduk ya arkadaşlar. Bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Bunu siliyorum. Bunun ismi neydi? Bunun ismi merhabaydı. Yani bu penceremizin ismi merhabaydı. Bu e, formumuzun ismi aynen. Formumuzun ismi merhabaydı. Merhabayı çağırmam gerekiyor. Merhabanın bir nesnesini oluşturmam gerekiyor. Nesne oluşturmayı biliyoruz değil mi? Merhaba, merhaba eşittir new merhaba. Alın size nesne tabanlı programlama. Merhaba. Control Space'e basıyorum ve noktalı virgülümü koyuyorum. Ardından merhabanın bir metodunu kullanacağım. Merhaba nokta merhaba nokta set visible diyeceğim arkadaşlar. Set visible, yani visible'ını görünülebilirliğini belirle, kur. İçerisinde parametre olarak ne diyeceğim? True. Her şey bu kadar. Şöyle run file yapalım. Programımızı çalıştıralım.
Diyeceğim ki admin ve şifrem de bir iki üç dört beş altı. Giriş yapa basıyorum ve merhaba sayfası açılıyor. Ama bu arkadaki sayfa gitmiyor. Niye gitmiyor? Onu da bir kapatalım isterseniz. Merhaba sayfasını açtıysa diğer sayfayı kapatsın. Kapatmak için merhabayı açtı ya. Ardından this nokta set visible diyeceğim yine. Visible. Ve buna da ona true yazmıştım gözükmesi için. Buna da false yazacağım ekrandan kaybolması için. False. İsterseniz this'i kullanmayabilirsiniz. This'i kullanmayabilirsiniz. Şöyle run file diyelim. Ve bir pardon admin, buraya da bir iki üç dört beş altı yazalım. Ve girişimizi yapsın. Bakın diğer ekran kapandı. Diğer ekran kapandı. Burası açıldı. Set visible hani görünebilirlik. Görünebilirliği ayarla. Set et. Bunu true yaparken, merhabayı true yaparken sadece set visible yazdığım zaman içinde bulunduğu class'ı yaptığı için e, içinde bulunduğu formu kapat. This de yazabilirsiniz. This kodumuzun daha iyi okunabilir olmasını sağlar. Bu şekilde hem yeni bir form ekranı açmayı, yeni bir form ekranına bağlanmayı hem de kullanıcı girişini arayüzle yapmayı öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi size bir ödev vermek istiyorum. Evet. Beni izleyerek gelişemeyeceğinizi ben de biliyorum. Beni sadece izleyerek elinizi hamura bulaştırmadan hamur açmayı öğrenemeyeceğinizi çok iyi biliyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen size vereceğim projeyi yapmaya çalışın. Zaten çok kolay bir proje vereceğim. Yani çok sizi zorlamak istemiyorum. Öyle yapamayacağınız projeler vermek istemiyorum. Yapabiliriz. Bunları öğrendik. Kullanıcı girişi başarılı olduğu zaman aynen benim yaptığım şeylerin aynısını siz de yapacaksınız. Burada yazacaksınız. Kullanıcı girişimiz başarılı olduğu zaman hem yeni bir sayfa açacak hem daha önceki öğrendiğimiz bir bilgi var. Dosyaya veri yazmak. Hani metin belgesine yazı yazmak, veri yazmaktan bahsetmiştik değil mi? File writer'lar vardı hani. Hem de onlarla dosyaya, oluşturulan bir dosyaya kullanıcı adını ve kullanıcı adının giriş yaptığı saati yazsın. Yani form ekranını açtıktan sonra alt satıra geçeceksiniz ve bu kodları yazacaksınız. Yani bir dosya oluşturacaksınız ve bu dosya içerisinde, metin belgesi içerisine kullanıcı adını ve kullanıcı adının giriş yaptığı, kullanıcının giriş yaptığı saati, tarih bilgilerini yazacaksınız. Bunları yaptık. Eğer e, yapamayacağınızı düşünüyorsanız bir önceki videolarımıza bu dosyaları yazı yazmak, işte input output bölümümüze bakmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.